Telbiye 2024, "Yâ eyyuhe'Nâs diye onlarca kez seslenir sana. Üzerine alınmayan pişkinlerden misin? Ne münasebet diyen yalancı dağları ben yarattım diyenlerden mi? O kadar sıkışık ki hayat dalıp gitmişim diyen bihaberlerden mi? Ulağı bir insan olan bir kitaptır bu çağrıların zahir sahibi. İzleğinde vicdanının, aklının sesini duyarsın. O zaman gerçeğin şimşekleri çakar tüm benliğinde. "Ya eyyuhen-nebi, ya eyyuher Resul" diye seslenir kitabın sahibi elçisine. Bir müzzemmil, bir müddessirdir o. Bakarsın ki kalabalıklar için arazi olan, yiten, kendine yabancılanmış olana zoom yaparak seslenir bu kez: "Ya eyyuhel insan!" O kadar adrese teslim bir sesleniştir ki, bu, ismi hassını zikretse bu kadar olmaz. Utandırmamak için adını anmaz. İzleğinde hiç yaratan bilmez olur mu dendiğini duyarsın. Aha ben bu dedirtir sana. Kerim olan Rabbine karşı seni aldatan, gururunla altatan nedir? Diye ruhuna bir dokunuştur bu. Arkasını dönüp kaçanlar sürüsüne katılırsan, ardından seslenir: "Ya eyyühellezine keferu." Dönersen yüzünü Rabbine, Rabbinden bir selam sözü doldurur kulaklarını: "Ya eyyühellezine amenu." Teveccüh bulursun. Rahman'ın kulları arasına karışmak, bir cennet evrenine çeker seni. Artık bilmişsindir ki müzzemmil sensindir, müddessirsindir. İhramlar içinde bir muhteremsindir, Beyt-i Haram çevresinde. Devrana dalmış seyrandasındır. Tüm çağrılara bir cevap yükselir. Varlığını dolduran bir sevinç. Buyur Rabbim, işte ben, evden kaçmış kulun, günahları senin affından büyük olmayan kulun. Bugün buyur günmüş, ben geldim Rabbim. Ölüler diyarında kıyam etmiş, hamdın, nimetin mutlak sahibine, şartsız şeriksiz tutunmuş kulun burada, işte geldim. Arafat'ına, Rahmet Dağı'na yürüyorum. Bağışlarının altında duraklayacak, Müzdelife, Mina'ya akacağım. Canımdan başka kurban olarak sunacak bir temliğim yok, yevmi kurbanda. Allahümme lebbeyk.